Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, beş vakit farz namazdan sonra yapılan dua kabul olur. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz, programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz Hazreti Fatıma. Değerli dinleyenler, Hazreti Fatıma radıyallahu teala anha, Peygamber Efendimizin Hazreti Hatice validemizden olan en küçük ve en sevgili kızıdır. Hazreti Ali'nin zevcesi ve Hazreti Ömer'in kayınvalidesidir. Aklı, zekası, güzelliği, zühdü ve takvası pek fazlaydı. Yüzü pek beyaz ve parlak olduğundan Zehra denildi. Zühd ve dünyadan kesilmekte en ileri olduğu için Betül, yani çok temiz demişlerdir. Betül, erkeklerden çekinen, ibadete düşkün, namuslu ve çok temiz kadın demektir. Resulullah Efendimizin vefatından sonra güldüğü hiç görülmedi. Altı ay daha yaşayıp Ramazan-ı Şerif'in üçüncü günü Medine-i Münevvere'de vefat etti. Peygamber Efendimiz Hazreti Fatıma'yı çok severdi. Ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerle metholundu. Peygamber Efendimiz onu on beş yaşındayken Allahü Teala'nın emriyle Hazreti Ali ile evlendirdi. Hazreti Fatıma'nın kardeşlerinin çocuğu olmadı. Olanı da küçükken vefat etti. Resulullah'ın soyu yalnız Fatıma validemizden hasıl oldu. Hazreti Fatıma'nın Hasan, Hüseyin, Muhsin adında üç oğluyla Ümmü Gülsüm ve Zeynep adında iki kızı oldu. Muhsin küçük yaşta vefat etti. Ümmü Gülsüm Hazreti Ömer'le evlendi.
Hazreti Fatıma, Ehli Beyt'in göz bebeğidir. Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyurdu ki, Fatıma benden bir parçadır. Onu inciten beni incitmiş olur. Hatice dönemindeki kadınların en iyisidir. Meryem dönemindeki kadınların en iyisidir. Fatıma dönemindeki kadınların en iyisidir. Bir melek geldi. Hasan ve Hüseyin'in cennet gençlerinin seyyidi, Fatıma'nın da cennet kadınlarının seyyidesi olduğunu müjdeledi. Fatıma cennet hatunlarının üstünü, Hasan ve Hüseyin de cennet gençlerinin yüksekleridir. Resulullah'a en çok kimi seviyorsun denilince, Ayşe'yi buyurdu. Erkeklerden kimi diye sorulunca, Ayşe'nin babasını buyurdu. Hazreti Ayşe'ye sordular ki, Resulullah kadınlardan en çok kimi severdi? Fatıma'yı severdi dedi. Erkeklerden en çok kimi severdi dediler, Fatıma'nın zevcini, yani Hazreti Ali'yi buyurdu. Bundan anlaşılıyor ki zevceleri arasında Hazreti Ayşe'yi, çocukları arasında Hazreti Fatıma'yı, Ehli Beyti arasında Hazreti Ali'yi, eshabı arasındaysa Hazreti Ebubekir'i en çok severdi. Fatıma Zehra küçük yaştayken Hatice validemiz vefat etti. Resulullah Efendimiz onu bülûğ çağına kadar kendi yanında bakıp terbiye etti. Evlenme vakti geldiğinde hatır-ı şeriflerine geldi ki annesi hayatta olsaydı onun çeyizini hazırlardı. Derhal Cebrail aleyhisselam gelip dedi ki, Ya Resulallah, Allahü Teala buyurur ki, Habibime selam söyle, hiç merak etmesin. Ben Fatıma'nın bütün ihtiyaçlarını karşılar ve elbiselerini cennet elbiselerinden yapıp, yakında sadık ve muvahhid ve has kuluma veririm. Resulullah, Cebrail aleyhisselamdan bu müjdeyi işitince şükür secdesi yaptı. Cebrail aleyhisselam ayrılıp bir süre sonra üstü altın bohçayla örtülmüş, elinde bir altın siniyle geri döndü. Tazim için bin kerubiyan meleği de yanında. Arkasında Mikail aleyhisselam ve İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselamın yine ellerinde altın bohçayla örtülmüş birer altın sini, biner melekle gelmiş oldukları görüldü. Bu melekler getirip sinileri Server-i Kainat Hazretlerinin huzurlarına arz eylediler.
Resulullah bunları görünce, ya kardeşim Cebrail, Allahü Teala'nın emri şerifi nedir? Bu sinilerle ne emreder buyurdu. Cebrail aleyhisselam dedi ki, ya Resulallah, Allahü Teala sana selam eder ve buyurur ki, ben Habibimin kızı Fatıma'yı Ali'ye verdim. Arş-ı uzmada nikah ettim. Habibim de eshab arasında nikah eylesin. Sinilerin birinde cennet elbiseleri vardır. Diğer sinilerde cennet yiyecekleri vardır. Eshabına ziyafet versin. Resulullah bu müjdeyi işitince tekrar şükür secdesi yaptı. Sonra Cebrail aleyhisselama dedi ki, ya kardeşim Cebrail, dilerim ki nikahın nasıl yapıldığını aynen açıklayasın. Cebrail aleyhisselam dedi ki, ya Resulallah, Allahü Teala emretti ki cennet kapıları açılsın ve cenneti süslesinler. Cehennem kapılarını da kapatsınlar. Yedi kat gökte ve yerde ne kadar kerubiyan, mukarrebin ve ruhaniyan varsa arş-ı azimin gölgesinde Tuba ağacı altında toplansınlar. Allahü Teala'nın emri yerine geldi. Yine Allahü Teala'nın emriyle melekler üzerine tatlı bir rüzgar esti ki vasfı anlatılamaz. O tatlı rüzgar cennet ağaçlarının üzerine eser. Cennet ağaçlarının yapraklarının birbirine dokunmasıyla hoş bir seda hasıl olur ki dinleyenlerin akılları başlarından gider. Ondan sonra gönül kuşlarına emreyledi ki nameye başladılar. Ya Habiballah, Allahü Teala buyurdu ki, ya Cebrail, sen aslanım Ali'nin vekili ol, ben de Fatıma'nın vekili olayım. Ya meleklerim, siz de şahit olunuz. Fatıma'yı helalliğe Ali'ye verdim. Ya Cebrail, sen de vekaletin hasebiyle Ali için kabul eyle. Orada nikah oldu. Sana da emrolundu ki burada da sahabe-i güzini toplayıp nikah yapasın. Resulullah bunun üzerine tekrar şükür secdesi yaptı. Eshab-ı kiramın toplanmasını emretti. Sonra Cebrail'e dedi ki, ya Cebrail, kızım Fatıma benim hatırımı kırmaz. Bu cennet elbiselerini dünyada giymeye değmez. Geriye cennete götürünüz. Sahabe-i kiram toplandı. dört yüz akçeyle nikah eylediler. Durumu Hazreti Fatıma'ya müjdelediler. Hazreti Fatıma razı olmadı. Cebrail tekrar geldi. Ya Resulallah, Allahü Teala buyurdu ki, Fatıma dört yüz akçeyle nikaha razı olmazsa dört bin akçe olsun. Bunu Fatıma'ya söylediler. Yine razı olmadı.
Cebrail aleyhisselam tekrar gelip dört bin altın emrolundu dedi. Fatıma yine razı olmadı. Ya Resulallah, Allahü Teala bizzat Fatıma'ya varıp muradı neyse sormanı emretti. Resulullah Fatıma'nın yanına varıp muradını sorduğunda Fatıma dedi ki, Babacığım, muradım şudur ki sen mahşer meydanında müminlerin günahkarlarından nicelerine şefaat edip cennete koyarsın. Ben de onların hatunlarına şefaat edip cennete koyayım. Resulullah çıkıp Fatıma'nın muradını söyledi. Cebrail aleyhisselam oradan ayrıldı. Geri nüzul edip dedi ki, Ya Resulallah, Allahü Teala Fatıma'nın muradını kabul edip, o da ruzi cezada, yani mahşer meydanında kıyamet gününde şefaatçi olsun buyurdu. Resulullah Fatıma'ya muradının kabul olup şefaat edeceğini kendisine iletti. Fatıma, babacığım dedi, senin şefaat edeceğine delil kelam-ı kadimde ve Furkan-ı Azim'de ayeti kerimelerdir. Ya bana delil nedir? Resulullah, ey ciğerparem, muradını arz edeyim buyurdu. Çıkıp Cebrail aleyhisselama Fatıma'nın muradını söyledi. Cebrail aleyhisselam ayrılıp az sonra elinde bir beyaz ipekle geri döndü. Resulullah'ın huzurunda ak ipeği açıp içinden bir kağıt çıkardı. Kıyamet gününde mümin hatunların asilerine kulum Fatıma'yı şefaatçi ettiğime bu hücceti yanında bulundursun. Resul-i Ekrem o kağıdı geri ipeğe sarıp Fatıma'ya getirdi. Fatıma hücceti gördü. Kabul edip nikaha razı oldu. Hazreti Fatıma, Resulullah'ın vefatından altı ay sonra vefat etti. Radiyallahu Teala anha. Ali Ramiteni Hazretleri buyuruyorlar ki, iki halde kendinizi sakının, konuşurken ve yemek yerken.
Şiirlerle menkıbeler. Abdülkadir Sühreverdi rahmetullahi aleyh hiç ağlamamak için.
Bu zatı sevenlerden biri dedi: Efendim, manevi hallerimde bir tutulma var benim. Kalbimde bir karartı hissediyorum fakat bilmem ki nedir acep işlediğim kabahat. Buyurdu ki, bu haller günahtan hasıl olur. Bilhassa yemeklerde olabilir bir kusur. Arz etti ki, efendim lakin yemeklerimiz hep helal kazançtandır. Asla haram yemeyiz. Buyurdu ki, kardeşim, siz düşünün bir yine. Belki uyulmamıştır dinin bir edebine. Eve gelip düşündü, araştırdı o zatta. Bir kusur bulamadı dine mutabaatta. Sonunda öğrendi ki, birkaç gün önce meğer ocağa abdestsizken odun konmuş bir sefer. Çok ibadet eder ve çok korkardı Allah'tan. Kaçardı büyük küçük her haram ve günahtan. Geceleri ağlar ve derdi ki, ya ilahi, bilerek hiçbir günah işlemedim vallahi. Eğer bağışlamazsan günahımı ey Rabbim, yarın mahşer gününde ne olur benim halim? Bir gün onu gördüler, durmadan ağlıyordu. Gözlerinden sel gibi yaşlar akıtıyordu. Niçin ağladığını sordular kendisinden. Buyurdu ki, ağlamam azap endişesinden. Rabbimin huzuruna çıkarılacağım gün hatırıma geldikçe derdim artar büsbütün. Ey insanlar! Siz dahi ağlayın ki bugün de hiç ağlamayasınız yarın mahşer gününde. Kardeşlerim, vallahi ölüm var, ahiret var. Günah işlemeyin ki şiddetlidir azaplar. Günahını düşünüp çok ağlardı hüznünden. Gözlerinin görmesi azalmıştı bu yüzden. Okurken rastlasaydı bir azap ayetine, tekrar edip ağlardı ta ki sabah vaktine. Bir gece çok ağladı şu ayet tesirinden. Ey mücrimler, ayrılın bugün sevdiklerimden. Derdi ki, mühim olan değildir çok ibadet. Günahlardan sakınmak mühimdir daha elbet. Hak Teâlâ indinde kıymetli olmak için helalinden yemesi lazım gelir kişinin.
Helalle beslenirse bir beden tam olarak, ölünce o bedeni çürütemez hiç toprak. Yine bir sohbetinde buyurdu: Ey insanlar! Günah işlemeyin ki ahirette azap var. Evvela kendimize merhametli olalım. Azaptan kendimizi evvela kurtaralım. Sonra evladımızı koruyalım ateşten. Yani sakındıralım onları günah işten.
İmam-ı Şafii Hazretleri buyuruyorlar ki, hizmet edene hizmet edilir. Sevgili dinleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalınız.